Selam dostlar. Bugün en iyi Orichalcum spotlarından birini göstereceğim sizlere. Diğer spotlar için videolarımı takip etmeyi unutmayın. Şöyle bir setimizi öncelikle bir kontrol edelim. Tamamdır. Müziğimizi zaten çalmıştık. Videoyu açmadan önce %5 luck veriyor. Biz yemeğimizi yenileyelim. Booster'ımızı içelim. Haydi başlayalım. Burada iki tane var. Bu arada müzik dedim, %5 luck veriyor dedim. Müziğiniz 150 levele geldiği zaman luck müziği çalıp %5 ekstradan luck alabiliyorsunuz ve sürekli olarak yan materyal atıyor. Gördüğünüz gibi burada iki tane var. Toplam 4 tane oldu. Bu slotta KS yoksa, yani başka insanlar yoksa en fazla Orichalcum kasabileceğiniz spotlardan bir tanesidir. Burada iki tane var. Toplam 6 oldu. Bu arada yeri göstermeyi unuttum galiba. Rickwater'da sağ altta The Climbs bölümünde. Buradan başlıyor. Buraya kadar hiç aralıksız Orichalcum spotu var. 2, 4, 6 tane oldu. Burada var. Bir tanesi daha çıkmamış. 2 tane burada var. 8. 2 tane burada var. Bu arada oradaki de çıktı, dönüp alacağım. 10 tane etti toplamda. Bu ikisiyle birlikte. Diğer Orichalcum spotları da güzel. Ama en fazla burada var ve ben burada çok fazla yan materyal aldığımı düşünüyorum. Burada da toplam 3 tane var. Bunlarla birlikte 13 tane ediyor. Bir tanesi daha çıkmamış.
Aşağı atlayalım. Burada da toplamda 3 tane var. 1, 2 ve şurada da var üçüncüsü. Toplam 16 tane. 2 tanesi çıkmamış. Burada 2 tane var. 18 tane. Burada aşırı derecede yan materyal atıyor. Sürekli yan materyal atıyor. Tabi bunun Lux mining setle, yemekle, booster'la, mining trophy ile bunlarla alakası var. Full geliyorum ben buraya. Bütün luck şansımı kullanıyorum. Full yan materyal atıyor. Zaten Orichalcum'dan fazla yan materyallerden para kazanıyorum. Hemen üstte çıktı. Gidelim onu da alalım. Buradaki de çıkmış. Bunu da alalım. Tekrardan haritadan gösterelim. Rickwater'da sağ alt The Climbs bölgesinde. Buradan buraya kadar full Orichalcum dolu. Bu da çıktı. Buradan da en kolay dönüş noktası burası. Şuraya geliyorsunuz. Şu aradan hemen atlıyorsunuz. Zaten direkt çıkıyor. Diğer spotlar için bütün farmların spotlarını tek tek çekeceğim. Birkaç tane daha çok iyi Orichalcum spotları var. Videoları takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.